Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz. Ve Stick War Legacy'de sanırım bir tane şey var. Misyon var. Yani şunlardan. Bir tane videoda yorum gelmişti. Abi Stick War Legacy'de üç yüz doksan beşinci misyonu ef-, efsane modunda bitir demişti. Ben de bir bakayım dedim. Şimdi bir açıp bakacağım. Misyon üç yüz doksan beş. Söylediğine göre en, en zor misyon üç yüz doksan beş. Ben normalde önceden bitirdim. Şimdi efsanede bitireceğim. Hemen şunları bir yükseltelim. Neler gelebilir ki en kötü ihtimalle? Bence kolayca alırız diye düşünüyorum. Ne kadar zor olabilir ki? üç yüz doksan beş. Bence hiç zor değildir. Tamam, hazır de. Ve başladık. Hemen bir asker çağıralım. Aha, yardım geldi. Yardım geldiğine göre sanırım zor. İki tane altı süperton, iki tane altın okçu, iki tane de meriç. Ne gelebilir ki? Aa, zombiler. Ebebeşeme işi bu. Gerçekten merak etmeye başladım acaba neler gelecek. Ayrıca arkadaşlar videoma like atıp abone olun. Bu videoyu da tamamen izlemenizi öneriyorum. Neler gelebilir diye ben de merak ediyorum. Bilmiyorsanız siz de öğrenmiş olursunuz. Bir saniye. Ayrıca arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. elli aboneye ulaştığımızda ilk canlı yayınımı yapacağım. O canlı yayında da Enderstorm'la Witherstorm'u öldürdüğüm bir tane video atacağım. E, belki Witherstorm'u biliyorsunuzdur ama Enderstorm'u bilmiyor olabilirsiniz. Enderstorm'a Witherstorm'a benziyor ama ondan daha güçlü. Yani güçlü mü zayıf mı onu bilmiyorum ama güçlü olduğunu biliyorum. Yani ne kadar hızlı elli abone olursak o kadar hızlı Enderstorm'la Witherstorm'u yenebilirim. Neyse baş devam edelim. Şu anda bebeşeme zombileri geliyor. E yani bu mu zor? Resmen gitti dedi. İhsane modunda bir de. Bunlar çok kolay yalnız. Aa, zehirleyen zombi. Neler gelecek merak ediyorum. Ölecektim. Biliyorum ben bu misyonu önceden oynadım ama bu misyonu yaklaşık bir yıl kadar önce oynadım. Yani neler var hiç hatırlamıyorum. Bir de daha normalde oynadım. Ayrıca askerlerimin canı niye bu kadar azaldı? En azından vampir kostümü olduğu için her vuruşta can yenileniyor. Aa. Ama şu zehirleyenler sıkıntı. Yani vuruyorlar ama zehirlenmiyorum da. Ne oluyor? Öl. Ne ara asker? Aa, altın süperton gel buraya.
Saldıralım biraz. Bunlar saldırırsa iyi olur. Şunlarla da ben ilgilenirim artık. Tamam, hepsini indirdik. Bunlar yani ihsane modunda açtım. Ve gerçekten hiç zorlamadılar şu ana kadar. Tabii kaç dakika kaç dakikalık şey olduğunu da bilmiyorum. Mega level falan. Oo, bakıyorum oyun biraz zorlayacak diyecek. Direkt. Daha başındayız ama şey getirdi bir tane. Neydi adı? Taş deve. E iyi de bin iki yüz hasar verdi mızrağım. Direkt öldürürüm ki ben bunu. Bir tane mızrak attım, canı bitti neredeyse. Öldü. Çok kolaydı. Ve yanlışlıkla mızrak attım. Tamam. Biraz daha asker çağıralım. Hatta bence bir dev çağıralım. Tabii dev, o dev alacak kadar altınımız olsa iki tane de kazmacı çağıralım. Diğer Spartan geldi. Bekliyoruz. Neler gelebilir ki en kötü ihtimalle. Yani biliyorum bir yılı aşmış da olabilir ya da bir yılı geçmemiş de olabilir ama hatırlamıyorum ben de. Taş dev geliyormuş. Başka ne geliyor? Bakacağım, burada bekleyeceğim biraz. O sırada arkadaşlar ben burada beklerken yeniden söylüyorum, videoya like atıp abone olun. Ve Enderstorm'la Witherstorm'u yeneceğim videomu da video için canlı yayın çekeceğim orada. Yani elli abone yaparsanız canlı abo-, canlı yayını çekebilirim. Ayrıca zilleri de açmayı unutmayın abone olursanız. Böylece yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Aa, ben bunu anlatırken direkt iki zombi geliyor da. İki taneymiş. Yani bir şey de olmaz. İki de hemen şunları bir indirip geleyim. Altın Spartan vermesi iyi oldu. Zaten benim de az eşyam var baya. Heh, tamam. Şimdi bir tane dev aldım. Şunları da alalım. Şu anda sadece taş dev, taş dev geldi. Başka bir de zombiler geliyor. Gelenler normal zombi. Zehirli zombi. Başka neydi adı? Ee, heh, tank zombi. Yani Spartan zombi. Ve bir de taş dev. O bunların dışında gelen yok şu anda. Evet, mızrağım gitti boşuna. Neyse, altın Spartan'da mızrak hemen geliyor ama. Mesela biraz bekleyelim, gelecek. Evet, geldi.
bin iki yüz hasar vermesi çok iyi. Yani zorlayıcı bir şey gelse direkt öldürebiliyorum bin iki yüz hasarla. Mesela biraz önce bir taş deve mızrağı attım. Neredeyse canı bitti. Öldü yani. Neredeyse öldü. Ondan sonra birkaç tane vuruş yaptım. Ve öldü. Yani çok kolaydı bu. Ama şu heh, tamam. Zehirlendim ama geçti. Yeniden mi geliyorsunuz? Ciddi misiniz siz? İkide bir mızrağı da otomatik atmaya başladı. Şaka gibi. Neyse, yok etmeye devam hepsini. Hop hop hop. Ayrıca bir tane dev, bir, bir tane de şimdi büyücü çağırıyorum. Büyücü de geldi. Ben daha çok bunlara Türkçelerinden konuşuyorum. Mesela lan haber vermeden şey geldi. Ne diyordum ben? Aa, mızrağı da attık boşuna. Tamam. Mükemmel oldu bu. Ha, şimdi biz kaçmaz mıyız? Kaç. O uçtuk, tamam. Geri çekil. Evet, en azından benim bir şeylerim gelmiş. Mesela bak e, şey deve dev diyorum yani. Deve dev ne alaka anlamadım. Yani kafa karışıklığı. Şimdi hadi inşallah. Ya mızrak atacağım, atamıyorum. Ya buna çarptı. Bu zombiye vuramıyorum. Heh, vurdum. Oha. Bir saniye ya, buna niye mızrak atamıyorum ben? Tamam, iki bin dört yüz hasar vurarak tek yedi. Ben bu altın Spartan'la hepsini öldürüyorum. Mesela ben e, şey kazmacıya kazmacı diyorum. Belki bir birçok Türk de öyle diyordur. Swordwrath'a kılıçlı diyorum. Archidon'a e, okçu diyorum. Spartan'a turn back before it's too late mi? Geri dön sonrası kötü diyor da. Lan sen ciddi misin? Şey geldi. Ha, bunun adını unuttum. Mesela ben buna şimdi bir mızrak atsam ölmeyecek. Oo, iki yüz elli altı. Ölmedi. Ö- ölüyordum ben. Aa bak, bir bu eksikti işte. Neyse, yendik. Mesela Spartan'a e, şey kalkanlı diyorum. Mengil'e büyücü diyorum. E, No Man's Land devle-, devlerine de sıradan dev diyorum. Senin burada bulunmaman gerekiyor dedi ve bir şey değil mi? Burada Creepy Pest var. Bunlar güçlü yalnız. Hele bu. Gelsene bir.
Hallettik. Bir tane mızrak sapladım arkasından. iki bin dört yüz hasar yedi öldü. E, zombiler geliyor. Şimdi iki tane Creepy Pest geldi. Yani oyunda bulunan ama çok ama verilmeye çok verilmeyen, nadir verilen şeye denir. Ya da oyunda bulunmayan ilginç yaratıklara. Mesela ilk önce bir tane okçu geldi. Normal okçu değil bir de bu. Ondan sonra da bu hız, hızlı vuran eleman geldi. Sword Rat, yani kılıçlı. Ayrıca Insane modda oynuyorum ama çok da zorlanmıyorum. Yani en zor seviyedeyim bir de. Şunları öldür. Ve zehirlendim. Mükemmel. Hop. Bazen şu mızrağı atamıyorum ama attım. İki tane taş dev yendik. İki tane Creepy Pest yendik. Başka da zombileri öldürüyoruz bin bir tane. Ya şu artık yeter ha oğlum. Oğlum şunları niye vurmuyor? Aa, bir tane daha taş dev geldi. Üçüncü taş devimizi öldürmeye hazırız sanırım. Tabii şunları öldürdükten sonra bu taş devi de öldürürüz. Bizim ordu geliyor. Arkadan saldırı, saldırı yaptım. Ben bununla uğraşmam. Direkt şunu at. Tamam. Canını azalttım. Canı yok kadar bir şey. Bir tane arkadan hamle vurdum, öldürdük. Geri çekilebilirsiniz. Ben de burada bekleyeyim. Burada beklerken yeniden abone olup like atın ve yeni videoların gelme gelmesi için yorumlara yeni video şey oyun önerilerinizi yazın. Yani mesela yorumlara Minecraft ama tek blok falan yazabilirsiniz. Yorumlardan, çünkü oyun ve istek yapıyorum. Yani yorum atarsanız mesela diyelim ki Brawl Stars'ın part beşi gelsin. Bir, bir, bir hafta sonra Brawl Stars'ın beşinci bölümünü yaparım sizin için. Ya yoruma ne gelirse onu yapacağım. Mesela Minecraft ama Skyblock, şey Brawl Stars ama part beş. Bunları anlatırken Level of Mortal Before It's Too Late gibi bir şey dedi ve Vampiric Pummeler geldi. Bu da Creepypasta arasında. Oo, bin iki yüz candan da fazlası var. Hem de bin iki yüz vurdum ama çok da etki etmedi gibi. Neyse en azından böyle vurabiliyoruz.
O mızrağı sapladım ve sanırım kardeşi geldi. Bu baba, bu da abi, oğul. Ve sanırım biraz zorlanacağım çünkü araya aldılar. İzin verin kaçayım ben buradan. Tüyeyim. Mızrağım da geldi, tam oldu. Oo! Vurmadı. Bu dev de ölmedi. Saldırın o zaman. Pummeler ölmek üzere. İki defa mızrak mı attım? Bir tane mi attım? Ama Pummeler öldü. Tamam, Pummeler öldü. Sıkıntı ortadan kalktı yani. Tamam. Norm. Oo, bak bak sıkıntılar geldi artık. Bu sefer de ee, şey Undead Pummeler geldi. Bir tane mızrak atacağım da ben nasıl atamıyorum ya. bin iki yüz. Aa, bunun daha az canı var. Allah'tan Sperton çağırdım. Ve Pummeler öldü. Şu dev zombiyi öldür. Tamam, normal dev de öldü. Savaş, savaş. Oo, Voltaic geldi. Her şey gelmeye başladı artık. Bakıyorum. Ayrıca mızrak atınca da çok şey yapmıyorlar maalesef. Biraz Sperton çağıralım. Ve yine mi taş dev? Ne? Oo. Ben bunlarla uğraşırım artık. Ama şu yıl, şunun yıldırımı da olmak üzere. Bu mavi şey dolduğunda düşmanı takım onu kontrol etmeseniz bile yıldırım çakabiliyor. Mesela bakın çaktı bana bir tane. O bekliyor yazdı. Allah bilir ne bekliyor beni. Biraz saldırın gençler. Çünkü mızrak atamıyorum. Evet, ne geldiğini anladık. Vampirik geldi. Başka şimdi Voltaic Pummeler geldi. Pummeler'lar zaten oyunun kodlarında Creepypasta olarak verilmiş. Ne orayı? Ya tam Pummeler'ı atacaktım, zombiye isabet etti ya. Nasıl bir şeyse artık bu.
Mızrağım geldi. Ve dev de öldü. Bir tane devi öldürdük. Oo, bunun canı neredeyse hiç azalmamış. Bizim dev ölecek ya. Biz... Dayanıklılığı fullendi mi? Ne alaka? Tamam, ne demek istediğini sanırım anladık gençler. Geri mi çekilsek, ne yapsak? Şu pumeleri öldürdüğümüz gibi geri çekilin. Kaçın. Ben bunları tutacağım. Tutabilir miyim ki ben ona bilmiyorum. Mızrak atamıyorum. Tövbe estağfurullah. Üç tanesini kendime çektim. Şaka mı bu? Ara ara böyle vuracağız artık. Yapacak bir şey yok. Tüm süper tonlar da yerine gelmiş. Hop. Ya ben niye burada kaldım? Ben başıma çok fazla bela açıyorum. Kaç. Tamam, hasar yemedik. Bir tane isabet etti artık. Ne? Gençler bittik biz. Hayır. Lan üç tane final boss ne alaka? Ve yardıma gönderdi. Griffon. Tamam, şimdi bitti oğlum. Griffon'u kontrol edeyim. Bizim de canımız fena halde gitti var ya. İki tane şey var. Niye biraz daha şey vermediniz? İki tane kullandım. Bu ikisi, bir tanesi ölecek. Griffon. Hadi Griffon dayan artık. Ölmeyecekler bunlar.
Asker çağırdım, işe yaramıyor. Bu resmen imkansız. Aa. Elit. Bir dakika lan, orada ne oluyor? Aa. Bir tanesinden kurtul. Bittik. Kaç? iki yüz mü? Git. Kaç Griffon? iki yüz seksen sekiz. Öldü Griffon. Ya oğlum ne oluyor? Bu yalnız gerçekten imkansızmış. Mızrak at. Mızrak at. Mızrak atamadı. İmkansız. Bir de daha zombi geliyor. Bittik lan biz. Bu net imkansız. Oğlum öldük lan. Hala kale yıkıldı artık. Bitti oğlum oyun. Bitti. İmkansız bu oğlum. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik maalesef. Kazanamadık da, hiç iyi olmadı. Ama arkadaşlar ben bunu kazanacağımıza inanıyorum. Bir sonraki videoda kesinlikle bunu efsane modunda geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.